Merhaba herkese, ben uvvbeyler Gaming'ten Bilal ve bugün sizlere World of Goo'yu tanıtacağım. World of Goo fizik zeka oyunu tarzı oluyor. Yani fizik kurallarına göre oynayabileceğiniz bir oyun. Şimdi göstereceğim. Evet, şimdi chapter'lara bakalım. 4 chapter var ve End of the World diye bir chapter var. 4 chapter boyunca içinde episode'lar var. Şimdi göstereceğim. Evet. Amacımız goo'ları kullanarak bir kule yaratıp sonra hem olabildiğince goo'yu yukarıdaki şu gördüğünüz boruya aktarmaya çalışmak. Nasıl yapacağınızı şimdi göstereceğim. Yol boyunca olabildiğince az goo kullanmaya çalışın. Ne kadar goo aktarırsanız çünkü o kadar puanınız artıyor. Gördüğünüz gibi ilk bölüm. Yay! Evet, devam edelim. Şimdi ikinci episode'u göstereceğim. Evet, burada köprü yapıp karşıdaki goo'ları alıp sonra onları boruya aktaracağım. Eğer köprünüzü yani fizik kurallarına göre kırılma noktasına gelirse kırılıyor. Yani kırılmama gibi bir durumu yok. O yüzden iyi yapmaya çalışın köprünüzü. Şu an benim köprüm sağlam. Buradaki goo'ları da alıp direkt boruya. Evet. Çok eğlenceli bir oyun yani. Bayağı eğlenebiliyorsunuz oynarken. Yani basit bir oyun ama gerçekten eğlenceli. İleriki bölümleri cidden zorlaşıyor. Ben önceden oynamıştım. Yani ilk chapter olmasa bile sonraki chapter'larda cidden çok zorlaşıyor. Aşırı zorlaşıyor. Yani çok zor geçtiğim bölümler olmuştu. Evet, şimdi aşağıdaki goo'ları alacağız. Sonra da yukarı çıkıp buraya teslim edeceğiz onları. Evet, uyanın. Şöyle. Evet.
Hadi atlayın goo'lar. Şuradaki goo'yu almaya gerek yok herhalde. Evet, yukarı çıkalım. Aşağı mı düştü o? Evet. Hemen devam edelim. Evet, biraz zor olacak gibi. Evet, gördüğünüz gibi böyle yıkılabiliyor. Çok kötü bir durum oluyor. <laughs> Şimdi tekrardan daha fazla goo harcamak zorunda kalacağım. Ama bu sefer destekli çıkacağım. Evet, aşağıda collectlemeniz gereken sayı yazıyor. Ondan fazla collectlerseniz ekstra puan alıyorsunuz. Evet, tavsiye edebileceğim bir oyun yani. Cidden oynamanızı da isterim. Yaratıcılık yapabildiğiniz şeyler de var. Yani yaratıcılık modu da var. Size 100 kadar goo veriyor. Bunlarla istediğiniz gibi bir building yapabiliyorsunuz. Evet, videoya giriyor. Yay! Evet, ikinci chapter'ı demin açtık. Onun için videoya girdi. Evet, yani bu oyunu oynamanızı öneririm. Şu son bölümü de yapayım yani. Son bölüm dediğim dördüncü episode'u da yapayım. Sonra başka zor episode'larla devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir dağıtıcı makine var. Ondan kaçınmamız lazım. Ve yukarı çıkmamız lazım. Şu çıkan kuşlarda hamlenizi geri almanıza yarıyor. O da güzel bir çözüm aslında. Evet, gördüğünüz gibi bir tane goo'yu kaptırdım oraya.
Evet, yukarı çıktım. Şu an şurada bir temas işimi bitirebilir. Ama olacağını sanmam yani. Bitti zaten. Bakalım 26 tane collectlememi istiyor benden. Ben kaç tane collectlemişim? Sen de gel şuraya da. Evet, ben 35 tane collectledim. Evet, bu oyunu oynamanızı isterim cidden. Bu videonun da sonuna geldim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.